Merhaba arkadaşlar. Yeni bir anahtarlık kiti ile yine birlikteyiz. Bu sevimli anahtarlıkların örmesi basit, eğlenceli, sonunda çok tatlı bir şey ortaya çıkıyor. Yine sevimli kuş mavişi buldum ve bunu da birlikte malzemelerini anlatacağım. Örmek isteyenler de benimle birlikte örebilirler arkadaşlar. Elinizde herhangi bir az kalmış ip bile olsa bu anahtarlıkları yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Önümüzdeki haftalarda BİM'e gelmiş olan birkaç tane anahtarlık çeşidi vardı. Bunların 3 tanesini birlikte örmüştük arkadaşlar. Hemen bir hatırlayalım. Bunu ben Teddy'den buldum ama bunu BİM'de getirdi arkadaşlar. Yine de bakabilirsiniz, belki kalan BİM'ler vardır, bilmiyorum. Çok tatlı bir tavşan oldu. Dekor olarak kullanıyorum daha çok. Ama dilerseniz şuradan anahtarlık takarak da anahtarlık, çantanızda süs, birine hediye, her şey olabilir. Bir de bu uykucu fili ördük arkadaşlar. Bu da BİM'e geldi. Ben bulamadım, tarifini bana bir takipçim attı. Onun sayesinde sizi anlatarak ördüm. Tarifleri YouTube kanalımda mevcuttur. Bu da zürafa arkadaşlar. Bunun da tarifi kanalımda mevcuttur. Yine bulamazsanız bile iplerini, malzemelerini hep videoda tanıttım. Alarak da yapabilirsiniz. Bunu da bir önceki videoda örmüştüm ben. Kaplan, bakın bu da çok tatlı oldu. Dilerseniz bunu da tarifi kanalımda mevcuttur. Örmek isteyenlere duyurulur. İşte bakın, minik bir avuç dolusu mutluluk. İster hediye, ister çantanızda, isterseniz evinizin herhangi bir yerinde dekor olarak, isterseniz çocuklarınıza bir uyku arkadaşı olarak her türlü örüp değerlendirilecek oyuncaklar. Gelelim sevimli kuş mavişe. Ben bunu Migros'tan aldım arkadaşlar. Bilmiyorum hala henüz var mı?
Yakında Migros'a gidersem bakacağım arkadaşlar. Varsa sizlere de atarım. Ne kadar da fiyatı hatırlamıyorum. Ama genellikle bu setlerin fiyatları çok yüksek olmuyor. Malzemelerini sayacağım arkadaşlar. İsterseniz iplerini de ayarlayarak kendinizde, elinizde malzemeler varsa, daha önce de ördüyseniz mutlaka malzemeniz olur elinizde. Rahatlıkla da bu tarifi örebilirsiniz. Belki alan arkadaşlarım da vardır. Altına yorumlarınızı bekliyorum. Ya da daha önceki gösterdiğim küçük anahtarlıklardan örenleriniz varsa Instagram sayfamdan duyuru yapıyorum arkadaşlar. Böyle setleri buldukça ya da geldikçe haberleşiyoruz. Şu ana kadar Teddy'den, BİM'den ve Migros'tan bulabildim. Sizler nerelerden nasıl buluyorsunuz? Haberleşelim. Sizin bulduğunuz ürünleri de bana haber verirseniz ben de videosunu çekerek yardımcı olmaya çalışıyorum. Gelelim bunun içindeki malzemeleri örmek isteyen arkadaşlar için. Öncelikle malzeme listesi. Şuradan bir sayalım. Ana renk mint diyor. Şu rengimiz mint diye geçiyormuş. Pastel renklerden. Mercan diyor, burnumuzda kullanacağımız şu renge. Siyah gözler için kullanacağız. İçindeki tığ 2,5'muş arkadaşlar. Elyafımız var. Tığımız 2,5. Şunları da açalım. İğnemiz var, buradan fırlamış. Bunları dikebilmek için bir iğne. Bakın bu sette her şey dahil ve fiyatları çok uygun. İlmek belirleyicimiz var. Şunu anlatmak isterim size arkadaşlar. Bütün her yerde bunları takıp kullanabilirsiniz. Bu daha önceki ördüğümüz bebeklerde. İsterseniz bu arasını açarak, isterseniz de sıkıştırarak buraya iyice iple dikerek, aynı renkte iple dikerek de bir anahtarlık yapabilirsiniz. Yine burnumuz ve gözlerimiz için ipler de burada. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler içinde.
İsterseniz anahtarlık, isterseniz de benim gibi takmayabilirsiniz de. Ama takacak arkadaşlardan sık sık sorular geliyor. Bakın şu tepesindeki ilk başladığımız yerlere dediğim gibi bu arayı açarak da geçirebilirsiniz ya da aynı renkten iple de dikerek burayı değerlendirebilirsiniz. Size kalmış. Ben şu an için hiçbirine dikmedim. Belki bir istek olursa ya da birine hediye vermek istersen falan belki o zaman yapabilirim. Şu an için hiçbir şey geçirmedim. Böyle bıraktım. Bunu zaten dekor olarak kullanıyorum. Sizler de Migros'a bakın. Lütfen bana yazın altına da, belki daha farklısını da bulabilirsiniz. Ne kadar ebatı var ona da bakalım. 11 santim boyundaymış arkadaşlar. 11 santim. Bunlar da zaten ya 10 santim ya 11 santim. Aşağı yukarı bunlar gibiler. Daha önceki ördüklerimiz gibiler. Bunun da yakında tarifini çekmeye başlayacağım. Sizler de malzemelerinizi hazırlayın. Birlikte örelim. Bulabilenler de yazsınlar dediğim gibi. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.